İstanbul'un fethedilişinden sadece birkaç hafta geçmişti. Hala sokaklarda yanık kokusu duyuluyor, yıkılmış evlerin duvarlarında savaşın izleri sır gibi duruyordu. Ama tüm bunlara rağmen şehir yavaşça nefes almaya başlıyordu. Osmanlı askerleri düzeni sağlıyor, dükkanlar yeniden açılıyor, pazar yerlerine küçük tezgahlar kuruluyordu. İnsanlar hala temkinliydi ama umut sessiz bir esinti gibi sokak aralarına sızıyordu. Bu umut o sabah 9 yaşındaki Mira'nın büyük gözlerinde parlıyordu. Mira, annesinin yaptığı ince keten kumaşları satmak için çarşıya giderken ayaklarının ucunda hoplardı. Bazen kaldırım taşlarının arasına dolan tozu savurur, bazen evlerin avlularından çıkan yeni kokuları içine çekerdi. Şehir, korku ile heyecanın aynı göğüste buluştuğu garip bir zamandan geçiyordu. Ama o, bütün bunları anlamak için fazla küçüktü. Tek bildiği şey, bugün çarşıda annesine yardım edecek olmasıydı. Mese Caddesi, savaş sonrası toparlanmaya çalışan tüccarlarla doluydu. Osmanlı askerlerinin devriyesi sokaktan geçerken bazı insanlar başlarını eğiyor, bazıları ürkek bir selam veriyordu. Mira'nın dikkatini hemen yeni yüzler çekmişti. Yeni kıyafetler, yeni sesler, farklı diller, bunların hepsi ona bir hikayenin içinde yürüyormuş hissi veriyordu. Bir ara baharat satıcısının önünde durdu. Esnaf eline aldığı ince bir kaşığa birkaç tane sumak koymuştu. "Tat bakalım küçük kız," dedi gülerek. Mira utangaçça kaşığı aldı, diliyle hafifçe dokundu. "Ekşi," diyerek yüzünü buruşturdu. Adam kahkaha attı. "Ekşi ama güzeldir. Yeni gelen Türk askerleri çok seviyor. Belki sen de alışırsın." Mira tam gülümseyecekti ki o an sesini duyması bile mümkün olmayan birinin adımlarını hissetti. Arkadan ağır, sakince gelen bir yürüyüş ritmi. Bir at değil, bir komutan yürüyüşü değil ama güven dolu, kararlı, sessiz bir adım. Döndü ve onu gördü. Uzun, koyu renk işlemeli bir kaftan, altın işlemeli bir sarık ve etrafında sessizce yürüyen birkaç muhafız. Adam kalabalığın içinde ağır ağır ilerliyordu. İnsanların yüzünde korku değil, daha çok saygı vardı. Bazıları kenara çekiliyor, bazıları hafifçe eğiliyordu. Mira anlam veremedi. Bu kadar sessizce yürüyüp de böyle dikkat çeken biri diye düşündü. Adamın yüzünde sertlik yoktu ama gücü açıkça belliydi. Bu güç bağırarak değil, varlığıyla hissediliyordu. Adamın gözleri bir ara Mira'ya takıldı. Mira yutkundu. Kaçmadı, kıpırdamadı. Adam küçük kıza gülümsemeden ama sıcak bir bakışla baktı. Sanki onu çarşının geri kalanından daha fazla fark etmişti. Bir muhafız hafifçe eğildi.
"Yol açın!" Kalabalık iki yana dağıldı ama Mira olduğu yerde kaldı ve adam Mira'nın önünde bir an durdu. Herkes sessizleşti. Çarşıdaki rüzgar bile esmemeye başladı sanki. Adam başını hafifçe eğdi. "Ne taşıyorsun küçük hanım?" diye sordu. Sesinde bir yumuşaklık vardı ama aynı zamanda alışılmadık bir ağırlık. Mira kekelemeden cevap vermeye çalıştı. "Anneme yardım ediyorum. Kumaş, keten." Adam başını hafifçe salladı. "İyi bir evlat olduğun belli." Sonra ufak bir an susup ekledi. "Şehir yeni yeni kendini buluyor. Bu sokaklar bir gün çok daha güzel olacak." Mira onun sözlerini anlamaya çalıştı. Ama o adamın kim olduğunu hala bilmiyordu. Adam uzaklaştıktan sonra Mira'nın yanındaki baharatçı kıza eğildi. "Senin ne kadar büyük biriyle konuştuğunun farkındasın değil mi?" Büyük biri mi? Hem de çok büyük biri. Mira bir an düşündü. Bir pazar denetçisi mi? Adam kahkaha attı. "Keşke o kadar sıradan biri olsaydı." Mira gözlerini kocaman açtı. Pazar denetçisinden daha büyük biri. Kim olabilirdi? Belki de yeni şehrin valisiydi. Belki bir komutandı. Belki de, belki de. "Bir gün öğrenirsin," dedi adam. "Şimdilik sadece görmüş olduğun için şanslı olduğunu bil." Ama Mira hala anlamamıştı. O gece Mira uyumadan önce annesine olayı anlattı. Uzun, kaftanlı bir adam, yanında askerler vardı. Bana konuştu. Annesi Mira'nın anlattığı tarife dikkatle kulak kabarttı. "Peki kızım, adamın yüzünde nasıl bir ifade vardı?" "Garip," dedi Mira. "Sanki üzgün ama aynı zamanda güçlü. Bilmiyorum. Gözleri çok düşünceliydi." Annesi bir an durdu. Sonra çok hafif bir nefes aldı. Ama bir şey söylemedi. "Tanıyorsun, değil mi?" dedi Mira heyecanla. "Anlat bana." Kadın başını iki yana salladı. "Henüz değil," dedi yumuşak bir sesle. "Zamanı gelince anlarsın." Mira daha da meraklandı ama annesi artık konuşmak istemiyordu. Mira ertesi gün yeniden çarşıya gitti. Gözleri her köşeyi tarıyordu. Belki yine karşılaşırız. Belki bugün yine gelir. Fakat adam ortada yoktu. Bir gün, iki gün, üç gün, ta ki bir sabah Mese Caddesi'nin taşlarına düşen ağır bir gölgeyle birlikte o adam yeniden ortaya çıkana kadar. Mira'nın kalbi bir anda hızla çarpmaya başladı. Ama bu kez adam onu daha uzaktan fark etti ve Mira'ya doğru yürümeye başladı. Mira nefesini tuttu. Bu kez adam gülümsedi. "Küçük hanım, yine karşılaştık demek." Ve Mira o an bu adamın sıradan biri olmadığını ilk kez kalbinin derinliklerinde hissetti.